Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Ev alanında kaç kill alabileceğiz? Arkadaşlar çok kastığı için şey yapamıyorum. Kasmasaydı size kill rekorumu gösterecektim. Çok kastığı için arada da böyle OBS açmak zorundayım, yoksa kasıyor arkadaşlar. Oğlum lan canı bir lan. Yok arkadaşlar. Çok fena kastığı için olmuyor arkadaşlar. Bana destek vermeyi unutmayın kanalıma. Bu ne lan? Aa vallahi gitti. Hoppa. O da gitti. Lan lan lan, yapma yapma. Allah'ına kurban senin kral. Oluyor değil mi? Tam OBS'e devam ki. Ha vallahi bu da gitti. Arkadaşlar OBS açmak zorundayım. Yapma. Canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Evet şimdi hop. Mermim yok ya. Yat lan. Çok fena donduğu için biz de böyle yapmak zorunda kaldık. Nerede? Lan lan vuramadım. Çok güzel vurdu. 10 numara vurdu. Gidiyorum yine ölmeye. Şimdi adamlar diğer taraftan gelemez. Hop. Ay, headshot'ı gördünüz mü? Lan lan lan. Lan lan lan, OBS açtım. Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Lan. İzleyin hop. Nasıl ya? Nasıl yemedi ya? Şimdi gidelim gidelim hop. Çok sağa çekiyor. Tam OBS devam ediyor. Oyun gitti. Oyun gitti, oyun gitti, oyun gitti.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz, ben de size bu halde video çıkartmaya çalışıyorum. Yani öldük. OBS açmasam arkadaşlar oyun donuyorsa da video çıkartamıyorum. Kusuruma bakma. Yani OBS açtığım için. Bir de ben şeyim ya. SKS aldım. Aha vallahi aldım. Geldi. Hop. Yapma. Lan lan lan. Helal. Ellerine yüreğine sağlık. Evet arkadaşlar. Çok konuşamadım OBS'e. OBS o da gitti. Zaten neredeyse kill'in yarısını ben aldım bu halde. Yapma, yapma. Oha. Arkadaşlar ben vuruldum. Bir şey olmaz arkadaşlar. Sizin canınız sağ olsun. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet diyerekten görüşürüz.